Arkadaşlar nasılsınız? Harika mısınız arkadaşlar? Bugün sizlerle Mega Drive oynuyoruz. Sonic oyunu gene arkadaşlar. Ve konuk olarak bu sefer annem var.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen bu oyunda bir sürü Sonic var arkadaşlar. Karakterler var. Bu karakterleri hepsini denemeye çalışacağız. Bu harita hepsini de bu haritalarla dolaşmaya çalışacağız. İlk bastık, ilk klasikle başlayalım. Klasik Sonic olalım. Klasik Sonic böyle arkadaşlar. Böyle gidiyor. Hafif oyun birazcık Haha oynadım biliyorum yani.
Daha önce oynadın mı bu oyunu? Hmm, hadi bakalım.
Birazcık kasıyor olabilir. Süper formu var. Bakın süper form. Böyle süper formu. Böyle gidiyor. Zıplıyor falan. Böyle. Bir de hyper formu var. Şöyle dönüşelim. Hyper. Hyper formu da böyle arkadaşlar. Haritalarla hemen de denemeye çalışacağız. Green Hill'e gidelim ilk önce. Green Hill. İlk başta klasik Sonic'le Green Hill'e deneyeceğiz. Hyper'ız arkadaşlar. Hı, nasıl? Zıpla. İyi zıplıyoruz. Normale dönelim bence. Normal. Bayağı zıplıyoruz. Şimdi koşarak gidelim. Nasıl oyun?
Güzel görünüyor Kaan.
Grafikleri bence iyi.
Evet.
Harita güzel. Hi. Oyunda o kadar karakter var ki story yapmaktan bir, başka bir seçeneğimiz yok bu oyunda. Bu arada Sonic hikayesini bayağı beğenmişsiniz. Sonic Infinity'de ilk sondan yapmıştım. Hem güzel bir görüntüleme oldu. Hepsi yüzünün üstüne çıktı. Aynı zamanda normalden biraz daha fazla izlendi. bir dakika otuz saniye oldu. Yani normalden biraz daha fazla izlendi ortalaması. Arkadaşlar yani gene devam, o Sonic hikayesi bitirildi ama başka hikaye yapacağım.
Yani devamı gelecek mi? Başka hikayeler yaparsın.
Mesela bu oyundan yaparım. Bay İyi bu oyun. Klasik Sonic'in süper formuna dönüşelim. Böyle gidiyor da. Hyper form. Normalden Hyper form'a dönüştük.
İlkin, ilkini gösterdiğimize göre ikincisine geçelim. Haydi reset çektik ve tekrardan Bugs Bunny oluyoruz. Kaan SuperX. Dönüştük. İsmimizi Kaan SuperX'e döndüreceğim. Ka Ka Allah olmuyor. Neyse Bugs Bunny olarak kalsın. Devam ederiz. Hemen koşarak gidiyoruz. Burada sadece Sonic versiyonlarını göstereceğim. O uzun çok olmasın diye video. Vakit kalırsa Shadow'u Adam'ı da gösteririm. Arkadaşlar. Şimdi diğer Sonic'imize. Bu benim en sevdiğim klasik Sonic. Hem çok D C Sonic C D video oyununun ilk girisinde böyle gözüküyordu Sonic ve o benim çok hoşuma gitti. En sevdiğim klasik Sonic diyebiliriz buna. Hem çok güzel gözüküyor. Bence en sevdiğim Sonic bu benim. Yani en sevdiğim modern Sonic de, yani en sevdiğim klasik Sonic bu. Eggman bir tanesi. Bir tane adam Eggman olmuş. Hemen diğer harika gökyüzü tapınağına gelelim. Geldik. Normale dönelim. Gökyüzü tapınağı burası da arkadaşlar. Yükseklik korkusu olanlar gelmesin. Mesela sat. Yükseklik korkun var mı?
Yani yükseklik korkum var ama burada e, o korkumu aşabilirim.
Aç bakalım o zaman.
Hadi aşıyorum.
Hadi ölsene. Allah. Ya en baştan
E, bu sefer Knuckles ol bari.
yok be. Bu Sonic'leri tanıtıyoruz vakit kalırsa. O Sonic'i de gösterdik aslında arkadaşlar. O yüzden diğer Sonic'e geçeceğiz. Göstermiş sayılıyoruz. Gökyüzü tapınağında pek bir şey yapamadık ama hemen öldük ama. Gene de bir gösterdik yani. Bu da böyle Sonic Santam. Nasıl bu Sonic? Garip değil mi? Bu Sonic garip değil mi?
Evet evet çok tuhaf.
Üç dikeni var Sonic'in.
Ama biraz sevimli.
Değil mi?
Böyle gidiyor.
Bebek Sonic'e benzedi sanki öyle.
Zıplaması baksana, farklı zıplaması.
Evet. İşte bebek ya.
Top oluyor.
Daha tam şey yapamıyor.
Bebek değil.
Bebek bebek.
Bebek asıl su bebek.
Hangisi?
Bak en baştaki Sonic bebek.
Değil mi? Bu da bir bebeğin bir üstü.
Yok bu çocuk bildin.
Çocuk işte, neyse.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen resetliyoruz. Bunu gösterdik. Dur haritaya girmeyi unuttum ya ben. Bunun ne süper var ne bir şey var. Hemen ikinci haritaya geçelim. Bakın bu da ana zümrütün olduğu var. Ana zümrüt. Zıpla zıpla zıpla. Bismillah. Bu da böyle duruyor.
Vay. Ama Zümrüt de çok güzel görünüyor.
Zümrüt çünkü. Zümrütler güzel gözüküyor. Aga Ruz. Host.
Aha, ruju da taktım peşine. Hadi bakalım.
Git host. Git. Niye git diyorum biliyor musun? Rus.
Bir de hoş dedim ya ruja.
Hırsız.
Hırsız mı?
Hırsız.
Neyi, Zümrüt'ü mü çalacak?
Zümrüt. Zümrüt may sapık o. Mücevherden aklı sürekli zümrütte. Bak git host. Ya git git git. Zümrütü çalamayacaksın, git.
Ama yine de kızlara hoş denilmez Kaan. Kaba kaba deme. Git falan de bence.
Git. Gitti o. Oyun. Zümrüt'ün koruyucusu Knuckles ama Knuckles ismi yapamaz çünkü o saklama, baya saklama yani. Çok saklaman adam. O yüzden Sonic daha akıllıdır. Sonic tercih etseler daha iyi olur. Şimdi ikinci son, son Sonic'imiz, klasikin son Sonic'ine geçiyoruz arkadaşlar. Resetliyoruz. Resetledik. Hemen geliyoruz, gidiyoruz. Fırla fırla fırla, fırla fırla fırla, zıpla zıpla zıpla, zıp zıp zıp. Son Sonic'imize geldik. O da Manya Sonic. Bu Sonic'i ben bilmiyorum bu arada arkadaşlar. İlk defa gördüm. Bak ne?
Ron bayağı hızlı. Ron'u böyle. İsterse dikenleri böyle oluyor arkadaşlar. İsterse de söyle. Santam'daki gibi oluyor. Bayağı ben biliyorum. Çünkü ben Sonic ustasıyım. Bunu biliyorsunuzdur. Ben bayağı bilirim. Perfect Blue ve Talha bin dokuz yüz doksan bir kadar bilmem ama bilirim yani. Arkadaşlar kanalımıza gidip Talha bin dokuz yüz doksan bir bir de Perfect Blue'yu da bakabilirsiniz. Onlar da güzel. Yani ben hatta bizden daha iyi videoları var. Aha, Sonic Exe kaç kaç kaç. Canavar geldi suratımıza. Gördün mü Sonic Exe'yi? Sonic Exe geldi. Su Sonic Exe Sonic Exe geldi az önce de korktum.
Hangisi? Korktun mu? Niye? Ne yapacak ki?
Canavar ki o. Movie Sonic. Sonic Exe paketi var mı? O da bakıyorum. Sonic arkadaşlar şimdi son Sonic'imiz. Son iki Sonic kaldı arkadaşlar. Onları da halledip yapıyoruz ve videomuz burada biter. Ama videomuz da bitmedi. Çünkü o Sonic'leri göstermedik daha. Ve usta süperin süperi, harikanın harikası, havalının havalısı, buradan Sonic geliyor.
Hadi tanıt bakalım onları da Kaan.
Yok.
Hadi.
Yok, Modern Sonic olmayalım. Onda eski
E son iki tane kalmıştı işte, onları tanıt hadi.
son iki tane işte. İlk önce şey işte bu da tabii ki de Modern Sonic değil bu.
Ne?
Modern Sonic, Adventure Sonic bu başka Sonic. Her Adventure serisini bütün Sonic fanları seviyordur. Buna kesinlikle eminim. Hikayesi güzel, idare eder. Görüntülü görüntüleri geliştirilmeli ve aynı zamanda şey olma. Ve aynı zamanda şey. Bu arada bunu bu süperi yok. Bunu ayakkabısını değiştirebiliyoruz. Bu ayakkabısı daha iyi bence, havalı, daha havalı duruyor. Bunun kosusu böyle. Hmm. Hmm. İlk defa o haritada o oyun Adventure'a Adventure'ın haritası yakışır arkadaşlar.
Dur. Dur, yanlış haritaya geldim ya ben. Bakalım. Hemen bakalım diğer haritalara bakalım. Metropolis var. Metropolis'e bakalım. Hadi Metropolis gel. Hemen kapatalım. Metropolis'te böyle bir yermiş arkadaşlar. Metropolis Sonic Adventure'da çıktı diye hatırlıyorum ya da X'inde.
Yani metropolis, metropol, işte şehir, büyük şehirler.
Allah. Aha, ben zıplaması, asa atlaması çok seviyorum ya bunu. <laughs> Çok komik. Uh, ne güzel değil mi zıplaması asayı?
Kaan, biliyor musun? Eski Yunan devletlerinde şehirlere polis deniliyordu.
Ya çok bak.
O yüzden metropolis, yani büyük şehir.
Ka bak kaldık burada, görüyor musun?
Sana bir bilgi verdim. İlgilenir misin lütfen bu bilgiyle?
Ben o bilgiyle ilgilenmem. Oyunla ilgileniyorum ben.
<laughs> İyi, tamam, bir daha bilgi vermem.
Tamam ver ver ama şimdi verme.
<laughs>
Videoken vermeye gerek yok.
Tamam tamam. İşte Metropolis deyince aklıma hemen bir araya sıkıştırmak geldi bu bilgiyi.
Takipçiler. Ih, bilgi videosu değil, bilgi videosu yaparsak onu kullanırız onu.
Olmaz, böyle öğrenmen daha güzel.
Ih, hadi ayaklarımız yandı. Adventure'sı.
Lavda mısın?
Yok, lavda değil sanırım. Ama ısıyı hissediyorum. Bu o, oyunun müziğine bakalım arkadaşlar. Hiç müziğine bakmadım ben. Tabii müziği varsa. Hemen
Müzik yok galiba.
sadece adımları var.
Hmm, tuş sesleri var.
Zıp.
Ama yok ya, bu güzel olmuyor bence. Tam böyle eski demode oyunların böyle tuş sesleri gibi.
Evet. Çünkü onlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, ikinci oyunumuza geçelim hemen. Bu listesini duydun mu?
Evet. İkinci oyun dediğin son.
Tadım. İkinci oyun yani son Sonic yani en son.
Son Sonic'i konuşuyor. Hadi geç bakalım.
En son çıkan. Zıpla, koş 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 koş. Bak evet koş. Ve son Sonic'imiz. Muhteşem mi muhteşem, benim en sevdiğim. Evet sayın seyirciler, en sevdiğim Sonic. Bakın nasıl.
<laughs> Bu ses benim komiğime gidiyor. Nasıl?
Güzel güzel.
Nasıl gözüküyor bu?
Gayet Sonic'imsi.
Koş bakalım. Neyse bu sesi kısalım. Pek güzel değil mi? Kesinlikle müzik. Buna müzik yakışmaz. Böyle gidiyor arkadaşlar. Süper formu var. Ve en son haritamıza gide geçelim. Neye gitsem? Buldum. Buna gir. En güzel harita, benim sevdiğim bir haritaya geldik. Nasıl? Sonic Prime haritası gibi gelmedi mi size de arkadaşlar? Sonic Prime. Nasıl etraf?
Vallahi etraf bayağı hareketli ve eğlenceli gibi görünüyor.
Fosforlu.
Tam böyle gezmelik.
Eggman'in ele geçe, Eggman'in ele geçirdiği dünya böyle.
Öyle mi?
Haha. Lan benim anlamadığım şey lan siz niye Eggman'e hala dövüş yapıyorsunuz? Adamın amacı Luna Park kurmak. Luna Park'a niye karşısınız? Eğlensinler ya.
Luna Park kurmak mı? Yok ya, insanları da herkes de yok etmek istemiyor muydu Eggman?
Eggman.
Sanki Eggman çok iyi bir şey yaratacakmış gibi.
E ama Luna Park yapmak istiyor.
Kötücül bir Luna Park ama.
Evet öyle ama şey diyorlar. Çok kötü aslında ya, durdurmaları kendi Luna Park'ını yapınca şey olacak. Bizi çiğ tavuk etiyle mi besleyecekti? Ne yapacaktı?
Ey, iğrenç. Ölmüş tavuk eti miydi neydi?
Tavuk etinin etiyle mi, kemiğiyle falan mı besleyecekti?
Ey. Neyse hadi bu değiştirelim bu konuyu.
Arkadaşlar neydi Eggman'ın ele geçirdiği dünya? Nine'ı yani arkadaşlar şimdi size şimdi yok adam koşmayı da izin vermemiş ki duruyorsun yürü, yürümeden götürüyor kaldırıp seni.
Ama gezinmesi gerçekten güzel. Hmm. Sanki şey gibi bu.
Ne?
Yürüyen merdivenimsi gibi.
Nerede?
Hı?
İşte duruyorsun seni böyle götürüyor bu.
Evet, yürüyen merdiven çünkü işte o.
Çünkü yürüyen yürüyen yol.
Hani daha doğrusu yürüyen yol. Vardır ya yürüyen yollar.
Yürüyen yol var mı ki?
Şey de vardı ya hani biz bir gitmiştik bir alışveriş merkezine. Merdiven değil de böyle işte aynı bunun gibi böyle çıkıyordu. Hatırlamadın mı?
Sonic yazalım, ismimizi Sonic yapalım.
Bak Sonic oldu ismim bak. Görüyor musun?
Gördüm gördüm.
Arkadaşlar artık bitirelim burada. Çok uzadı video. Bence ilk haritaya gidip bitirsek iyi olur. Lobby. Hadi lobiye gelelim. Ve bakın Sonic olarak geldik lobiye. Reset çekmemize gerek yok boz. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.